Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller.
Teşekkür ettim şahane.
Kandil simidi buyurun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çocuğa vereyim bari. Ne gibi abla?
Kandil simidi.
Sağ olun.
Kandil simidi, hayırlı kandiller.
Çok güzel, çok güzel gözüküyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak mübarek Regaip Kandili'nde vatandaşlarımızın manevi duygularını paylaşmak ve bu özel günü daha anlamlı kılmak amacıyla toplamda merkezi 4 farklı noktada ve 32 camide totalde 15 bin kutu kandil simidi dağıtımıyla bu özel günü daha anlamlı kılmaya çalışıyoruz. Birlik beraberliğimizi pekiştiren bu etkinlikte belediye ekiplerimizle halkımıza ulaşmanın ve geleneklerimizi yaşatmanın verdiği mutluluğu hep beraber yaşıyoruz. Regaip Kandili'nin tüm Mersin halkına, ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Öncelikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, çok düşünceliler. Bu mübarek kandil gününde kandilimizi kutladılar. Ve Mersin'e baktığım zaman Mersin'in çok güzel bir şehir olduğunu görüyorum. Ve gerçekten belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Biz her zaman iyi buluyoruz zaten. Memnunuz başkanımızdan, belediyemizden. Dini günü de atlamıyorlar, normal bayramlarımızı da atlamıyorlar. Ben çünkü kursa giden birisiyim. Belediyenin kurslarından da memnunuz. Sosyal her şeyinde memnunuz aslında.